Bu hafta vizyona giren filmlerden sizin için seçtiklerimize yakından bakalım.
Emaneti bırakmak.
Emanet.
Hanginiz söktü arabanın farını?
Bir açtım. Zula yeri yapmışlar.
Film, geçmişi sırlarla dolu oto tamircisi Orhan Usta'nın ve dağılmak üzere olan ailesinin kendilerine ait olmayan bir emaneti korumak pahasına her şeylerini kaybettikleri ama birbirlerini yeniden buldukları yirmi dört saatlik süreci anlatıyor.
Orhan Usta'nın yeri.
Şeytanın aklına gelmez. Bizde kuraldır. Kim neyle geldiyse onunla gider.
Kimsin sen?
Do you know that feeling when you're doing exactly what you were put on the earth to do? The one where it's like everything inside you is moving together in harmony with the universe.
Tetikçi.
Me neither. But, you know, one can hope, right?
Tetikçi emeklilik hayatından bunalmışken kendisini bir anda büyük bir maceranın içerisinde bulan eski bir askerin hikayesini konu ediniyor.
Ready to go, I don't know how to stop. When you start at the bottom, only way to go is up.
I'm just doing my job.
Do you need help?
I get up again, man, I got to win. I get up again, man, I got to win.
Oh my God.
Oh, color me impressed, Mister Petit.
Tell me you got that! Run!
Thank you so much for coming out tonight. Raise a glass and toast to all of you beautiful people. Cheers, everyone!
Hatır.
Anna said there was a man outside.
Film, demans hastalığı üzerine duygusal bir dramın içinde iki karakterin geçmişine uzanan hassas bir hikayeyi anlatıyor.
Get away from the window. You all right?
You don't know what you're doing. You're not able to make rational decisions right now.
I'm having a really hard time.
Sir, I don't understand.
That's glaringly apparent.
I can't fail this class.
Oh, don't sell yourself short, Mister Coates. I truly believe that you can.
Geride Kalanlar.
Every year at Barton Academy, students, faculty, and staff depart the campus for a two-week winter break.
Beş dalda Oscar adayı olan film, Amerika'nın prestijli yatılı liselerinden birinde yılbaşı tatilini okulda birlikte geçirmek zorunda kalan huysuz öğretmen Paul, yaz sürecindeki aşçı Mary ve ailevi problemlerini nasıl çözeceğini bilemeyen uçarı öğrenci Angus'un hikayesine odaklanıyor.
I'd like to propose a toast to my two unlikely companions.
Are you trying to look down my shirt?
No. <laughs> Yes. You're gonna get me fired. This is your Rubicon. Do not cross the Rubicon.
Charabie, la charabie. Ah, là. Allez, en Sarabie. Ernest, allez, en route pour la Sarabie.
Minik Fare ve Sevimli Ayının Maceraları. Animasyon türündeki yapımda bir fare ve bir ayının tüm farklılıklarına rağmen keyifli ve macera dolu geçen yolculukları anlatılıyor.
Et ça, c'est la devise de la charabie. C'est comme ça et pas autrement.
Mart ayının ikinci vizyon haftasında bu filmler sinemalarda sizleri bekliyor. Gelecek haftanın vizyonunda görüşmek dileğiyle.
Qu'est-ce que c'est que cette histoire?
Vous faites encore la chasse aux notes?
Mais, mais Fassol, ceci, c'est le...
Maintenant, il n'y a plus qu'une seule note autorisée.
Mais c'est complètement absurde.
C'est comme ça et pas autrement.